Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Haşir suresi on birinci ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tara ilellezine nafeku yekulune li ihvanihimüllezine keferu min ehlil kitab le in uhriştum lenahrucenne ma'akum ve la nuti'u fikum ahaden ebeda ve in kutiltum lenansurannekum vallahu yeşhedü innehum lekâzibun. Le in uhricu la yahrucuna ma'ahum ve le in kutilu la yansurunahum ve le in nasaruhum leyuvellunnel edbar thumme la yunsarun. لَأَنْتُمْ أَشَدُّ رَهْبَةً فِي صُدُورِهِمْ مِنَ اللّٰهِ ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ. لَا يُقَاتِلُونَكُمْ جَمِيعًا إِلَّا فِي قُرًى مُحَصَّنَةٍ أَوْ مِنْ وَرَاءِ جُدُرٍ بَأْسُهُمْ بَيْنَهُمْ شَدِيدٌ تَحْسَبُهُمْ جَمِيعًا وَقُلُوبُهُمْ شَتَّى ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْقِلُونَ. كَمَثَلِ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ قَرِيبًا ذَاقُوا وَبَالَ أَمْرِهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. كَمَثَلِ الشَّيْطَانِ إِذْ قَالَ لِلْإِنسَانِ اكْفُرْ فَلَمَّا كَفَرَ قَالَ إِنِّي بَرِيءٌ مِنْكَ إِنِّي أَخَافُ اللّٰهَ رَبَّ الْعَالَمِينَ. فَكَانَ عَاقِبَتَهُمَا أَنَّهُمَا فِي النَّارِ خَالِدَيْنِ فِيهَا ve zâlike cezâuz zalimin. Sadakallahu azim. Ayet-i kerime mealen Bismillahirrahmanirrahim. Kitap ehlinden o inkar eden kardeşlerine yemin ederiz ki, siz Medine'den çıkarılırsanız muhakkak biz de sizinle beraber çıkarız. Sizin hakkınızda asla kimseye boyun eğmeyiz. Eğer size karşı savaşılırsa size mutlaka yardım ederiz diyerek münafıklık yapanlara bakmaz mısınız? Halbuki Allah onların kesinlikle yalancı olduklarına şahitlik eder. Yani hep münafıklar ehli imanı, sahabileri yarı yolda bırakmışlardır. Yani morallerini düşürtmek için güya zahiren önce moral vermiş, ondan sonra yarı yoldan dönerekten moralmen çökertmiştir. Bismillah. Andolsun eğer kardeşleri Medine'den çıkarılırsa onlarla beraber çıkmazlar. Kendilerine karşı savaşılırsa onlara yardım etmezler. Yardım edecek olsalar bile andolsun mutlaka arkalarını dönüp kaçarlar. Sonra kendilerine de yardım edilmez.
Onların kalplerinde size karşı duydukları korku, Allah'a karşı duydukları korkudan daha baskındır. Bu onların anlamaz bir toplum olmaları sebebiyledir. Yani Bakara suresinin başında da onların hakikaten problemi kalplerinde. Kur'an onların kalplerinde bir maraz, bir hastalık, bir sıkıntı olduğunu ifade ediyor. Problem orada, motorda. Bismillah. Onlar müstahkem kaleler içinde veya duvarlar arkasında olmadan sizinle toplu halde savaşmazlar. Kendi aralarındaki çekişmeleri şiddetlidir. Sen onları toplu sanırsın. Halbuki kalpleri darmadağınıktır. Bu onların akılları ermez bir topluluk olmalarındandır. Öyle münafıkların problemleri kalplerinde darmadağınık ve maraz, hastalık var. Kur'an onlar için huşubun müsennedeh diyor. Sıra sıra dizilmiş kütükler gibidirler onlar. Bismillah. Onların durumu kendilerinden az öncekilerin, Mekkeli müşriklerin durumu gibidir. Onlar Bedir'de yaptıklarının cezasını tatmışlardır. Onlara ahirette de elem dolu bir azap vardır. Münafıkların durumu ise tıpkı şeytanın durumu gibidir. Çünkü şeytan insana inkar et der. İnsan inkar edince de şüphesiz ben senden uzağım. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım der. Nihayet ikisinin de azdıranın da azanın da akıbeti ebediyen ateşte kalmaları olmuştur. İşte zalimlerin cezası budur. Evet, yine münafıkların da işte durumu budur. on birinci ayetin nüzulünde münafıklık etmiş olanlara bakmadın mı ki ehli kitaptan küfretmiş olan kardeşlerine eğer siz çıkarılırsanız andolsun ki biz de sizinle beraber çıkarız. Sizin aleyhinize asla kimseye itaat etmeyiz. Ayetin nüzulüyle olaraktan ilgili olarak bu ayet-i kerimedeki münafıklık etmiş olanlar ile Abdullah İbni Übey İbni Selul, Kavkal'ın oğulları Vedia ve Malik ile Süveyd ve Dais'in kastedilmiş olduğu söylenmiştir. Ve farklı kanallardan gelen rivayetlerde de çeşitli şekillerde yani münafıklar ehli imana bu manada hiçbir surette destek olmamışlardır. on beşinci ayette o kafirlerin durumu kendilerinden az önceki kafirlerin durumu gibidir. Bunun nüzulüyle ilgili yine ayette zikredilen önceki kafirlerden maksat İbn Abbas'a göre Kaynuka oğulları Yahudileridir. Zira onlar Nadir oğullarından önce sürgün edilmişlerdir. Yine o altıda yine onların durumu insanı inkar et deyip insan da inkar edince ben senden uzağım, alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım diyen şeytanın durumu gibidir. Yani hem her şeyi yapıyor hem de güya korkarım diye ifade ediyor. Ayetin nüzulüyle ilgili olarak Hazreti Ali, Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Abbas, Tavus ve Mukatil'den nakledilen diğer bir görüşe göre ise ayette zikredilen insandan maksat İsrailoğullarından bir rahiptir. Bu rahip şeytana aldanarak fuhuş işlemiş, sonra da zina ettiği kadının gebeliği ile bu çirkin işinin ortaya çıkmasından korkarak kadını öldürmüştür. Kadının akrabaları da onu öldürmeye kalkışınca şeytan kendisine görünmüş ve kendisine secde etmesi halinde onu kurtaracağını vaat etmiştir. Rahip ona secde ettikten sonra da kadının akrabaları onu öldürmek için yakalayınca bu defa da ben senden beriyim çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım demiştir. Çok ibretlidir. Hakikaten İsrailoğulları zamanındaki hadisleri bu anlatılır. kırk bir rivayete göre kırk yıl uzlete çekiliyor, bir mağarada ibadet ediyor. Ama şeytan bir kadın vesilesiyle zina ettiriyor. Doğan çocuk belli olmasın diye öldürttürüyor. Akrabaları bu durumda. Ve şeytan neticede imanını alıyor. Allah korusun. Cenab-ı Hak eskilerin ifade ettiği gibi akıbetimizi hayır eyle ya Rabbi. Gerçekten akıbet önemli. Akıbetin ne olduğunu insan bilmiyor. Ve o rahip böylece imansız gidiyor. İmansız gidiyor. Evet, ayetin genel tahliliyle ilgili olarak evet bu, bu kadar da nifak ve türevleri şöyle ki münafık lafzı bu ayet-i kerimede olduğu gibi on dokuz defa zikredilmiştir. Yani on dokuz defa. Münafıkun şeklinde sekiz yerde, münafikat lafzıyla münafık kadınlar beş yerde zikredilmiştir. Onlar ile ilgili. Zaten bir surenin adı malum Münafıkun suresidir. Münafıklar suresi. Yani en dehşetli. Onun için kafirden daha şiddetlidir münafık. Çünkü münafık adeta pirincin içerisindeki beyaz taşa benzer. Münafık adeta iki yüz yüzlü değil, iki yüz yüzlüdür. Yine on birinci ayette geçmişti. Nasır kelimesi Kur'an'da yardım olmakla beraber dört farklı şekilde tefsir edilir. Her biriyle ilgili birkaç ayet var. Nasır kelimesi gelecek tehlikelere karşı korumak, korunmuş olmak manasında. İki, avun, yardım, destek manasındaki burada o manada kullanılmaktadır. Üç, zafer manasında. Dört, intikam manasında kullanılmış olmaktadır. Ehad kelimesi de bir tek, yalnız bir manasına, kul huvallahu ahad ifadesinde olduğu gibi bir ve tek. Bu da Kur'an'da üç şekilde tefsir edilir. Bununla Allah vasfedilmiştir, Nebi kastedilmiştir ki burada o manadadır. Mevla yani azatlı köle olduğu esnada Bilal kastedilmiştir.
Evet. Ve on birinci ayetin yine izahında münafıklar ile Nadir oğulları ve Kureyza oğulları arasındaki ilişki genel olaraktan tefsirlerden ve bunun nüzulüyle ilgili olarak ki demin de bir nebze ifade etmiş oldum. Daha geniş ve detaylı olaraktan burada dört sayfa olarak tefsirlerde ele alınmaktadır ve ilgili kaynaklar. Evet ve yine on birinci ayet-i kerimede hayret manasını ifade eder. Allah'ı nasıl inkar ediyorsunuz? Münafıklık edenleri görmedin mi? Ayetin de sorudan maksat inkar ve hayrete düşürmektir. Yani hakikaten onların o haline şaşılır ve hayret edilir. Yani bir yandan hakikati söyle, gör, ondan sonra öbür taraftan şeytanlarına tabi olduklarına git, ben böyle dememiştim de. Çok hazin. Evet, on ikinci ayet-i kerimede münafıkların diğer bir ifadeyle açıkçası kalleşliği, yani arkadan vurmaları. Müslümanlara savaşta yardım amacıyla güya beraber katılıyor, yolun ortasında gerisin geriye dönerekten amaç aslında katılmak değil, onlara katılarak yoldan dönüp onların moralini çökertmek. Böylece savaşa onları morali çökmüş olaraktan gitmelerini sağlamak. Yapı ve karakterleri böyle. Rahip, rahibe ifadesi sakınma ve endişe ile olan korku. Onların kalplerinde sizin korkunuz Allah korkusundan fazladır. Mesela hadis vardır. Terhip ve tergib diye. Yani bir yandan korkutucu hadisler, diğer taraftan teşvik edici hadisler. Rehb de burada korku, terhip aynı şekilde o kökten gelmiş oluyor. Evet. Ve on üçüncü ayetin izahı hasene kelimesi Kur'an'da geçtiği şekilde tafsili şer'i delillerden şer'i hükümler elde etmek. Bir topluluk. Çünkü onlar anlamayan bir toplulukturlar. Bu kelimenin izahı. Hasene kelimesi aynı zamanda. Evet. Ve on üçüncü ayeti kerimede münafıklar Allah'tan çok müminlerden korkarlar. Çünkü Allah'tan korkmuş olsaydı gerçekten samimi bir manada elbette ki böyle bir yanlış içerisinde, yani sürekli iki, iki dakikada bir tabiri caizse zikzak çizmezlerdi. Ki onların durumu iki sürü arasında gidip gelen bir hayvana benzetiliyor. Ne o sürüye mal oluyor ne öbür sürüye mal oluyor. Hani derler ya, iki arada bir derede. Hiçbir tarafa tabi olmuyor. Yine on dördüncü ayette Kur'an mühürlenmiş kalplerin mütekebbir, müstekbir kalpler olduğunu beyan eder. Allah bütün kibir, tutsağı ve cebbar kalpleri mühürler. Sen onları toplu birlik ve beraberlik içinde sanırsın. Oysa ki onların kalpleri parça parçadır. Yani darmadağınık. Bir istikrar ve istikamet yok. Bir denge yok. Yahudiler müminlerle toplu olarak ve yüz yüze savaşamazlar.
Çünkü aynı şekilde onlarda da o korku, dağınıklık, şetta. O dağınıklık, darmadağınıklık hakikaten onlarda da vardır. Ve Cenab-ı Hak da aynı zamanda müminlerin kalplerine bir sekinet, bir sükunet, rahatlık verirken onların kalplerine de o şedda, darmadağınık halini ve aynı zamanda korku halini Cenab-ı Hak verir. Ondan dolayı o korkuyla kaçarlar. Bugün Ermenistan'ın yapmış olduğu durum gibi. Ermenistan da aynı şekilde ne yapıyor? Azerbaycanlıların karşısında korkarak gerçekten kaçıyor. Buğs ifadesi aralarındaki çekişmeleri şiddetlidir. Be's de aynı kökten geliyor. Zorluk ve sıkıntı manasına gelmiş olmaktadır. Şeddede ifadesi sağlam düğüm. Bir şeyin düğümünü sağlamlaştırdım manasına gelmiş olmaktadır. Kendi aralarındaki savaşları şiddetlidir, çetindir şeklinde gelen mana şetete. Bu da aynı şekilde darmadağınık. Onların kalpleri darmadağınıktır. Be's de Kur'an'da üç şekilde tefsir edilir. Azap manasında her biriyle ilgili birkaç ayet var. İkinci olaraktan fakirlik manasında, üçüncü kıtal, savaş manasında ki burada o manada kullanılmış olmaktadır. Evet ve on beşinci ayet-i kerimede emir kelimesi iş manasını olmakla birlikte Kur'an'da on üç şekilde tefsir edilir. Her biriyle ilgili birkaç ayet var. Din manasında, kavil ve söz manasında, azap anlamında İsa kastedilir. Allah'ın emriyle Bedir'de katledilecekler kastedilmiş olmaktadır. Altıncı Mekke'nin fethi kastedilmiştir. Yedi Beni Kureyza'nın öldürülmesiyle Beni Nadir'in sürülmesi kastedilmiştir. Emirle kıyamet kastedilmiş, kada, hüküm manasına gelmekte, vahiy manasında, bizatihi emir ve iş manasında, nasr, yardım, zafer manasında, emir zenb ve günah anlamında ki burada da o manada da kullanılmış olmaktadır. Evet ve yine on beşinci ayet-i kerimede Nadir oğullarının ve münafıkların durumu Mekke müşriklerinin ve ya helak olan eski milletlerin durumu gibidir konusu ile ilgili olaraktan tefsirlerden çıkartılan bu dört sayfalık izah beyan edilmektedir. Evet. on altıncı ayette münafıkların Yahudilere kalleşliklerinin durumu. Yani demek ki onlar menfaatları için hareket etmiş oldukları için menfaatları nerede görürse, hani iki yüzlü ya, ne Müslümana benziyor, ne Yahudi'ye benziyor, ne müşrike benziyor. Benzemediği için iki arada bir dara derede, yani kendi menfaati neredeyse bir derece oraya yönelmiş olmaktadır. Evet yine on altıda ama inkar ise ademi kabul değil, kabul etmemek değil, belki o kabulü ademdir. Yok olan bir şeyi kabul etmek. Bir hükümdür. Onun aklı hareket etmeye mecburdur. İnançsız insanın durumu. O halde senin gibi bir şeytan onun aklını elinden alır, sonra inkarı ona yutturur.
Yahudileri savaşa teşvik hususunda münafıkların hali şeytanın hali gibidir. Hani insana kafir ol demişti de kafir olunca ben senden beriyim çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım deyivermişti. Şu anda aynen gene yine Ermen, Ermenistan'ın durumu gibi. Gerek Fransa gerek Rusya adeta ona hadi savaşa katıl ben de arkandayım demişti ama tekrar o savaşa katılınca böylece ona destek olmamış ve Ermenistan'ın mağlubiyetine Azerbaycan karşısında sebep olmuştu. Evet, bir de Bersisa'nın bir kıssası var. Demin o söylemiş olduğum hakikaten. Cüreç masum da Bersisa ise yoldan çıktı, fitneye düştü. Cüreç kıssasının zıddı olmuş oluyor. Cüreç masumdu, Bersisa ise yoldan çıktı. Bununla ilgili hakikaten ibretli bir kıssa. Evet, iki yüzlülerin durumu insanı inkar et deyip insan da inkar edince doğrusu ben senden uzağım, alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım diyen şeytanın durumu gibidir. İbni Cerir, Yahya bin İbrahim el-Mes'udi kanalı ile İbni Mesud'un yukarıdaki ayetle ilgili olarak şöyle dediğini rivayet etmiştir. Koyun otlatmakta olan bir kadın vardı. Bu kadının dört kardeşi de bulunmaktaydı. Kadın geceleyin bir rahibin manastırına gidip barın, barınırdı. Bir gece rahip o kadınla zina etti. Kadın hamile kaldı. Şeytan gelip rahibe kadını öldür sonra göm. Çünkü sen sözü doğrulanan ve dinlenen bir adamsın dedi. Rahip kadını öldürdü sonra gömdü. Öte yandan şeytan kadının kardeşlerinin rüyasına girip onlara şöyle dedi. Manastırdaki rahip kız kardeşinizle zina yaptı, onu gebe bırakınca öldürdü ve falan yere gömdü. Sabah olunca kardeşlerinden birisi vallahi dün gece bir rüya gördüm. Ama bilemiyorum size anlatayım mı yoksa anlatmayayım mı dedi. Kardeşleri de hayır, hayır anlat dediler. O da anlattı. Diğeri vallahi ben de aynı rüyayı gördüm dedi. Üçüncüsü de vallahi ben de bu rüyayı gördüm dedi. Ve hep birlikte vallahi bu işin içinde bir iş var dediler. Koşup rahibin manastırına gittiler. Onu manastırdan aşağı indirdiler. O esnada şeytan kendilerinden önce rahibe ulaşıp ben seni bu belaya sürükledim ve bundan kurtaracak kişi de ancak benim. Bunun için de bana secde et ki seni içine düşürdüğüm bu beladan kurtarayım dedi. Rahip ona secde etti. Kadının kardeşleri gelince şeytan rahipten uzaklaştı. Rahibi yakaladılar ve öldürdüler. Müminlerin emiri Ebu Talip oğlu Ali'den rivayet olunduğuna göre rahibin birisi altmış sene müddetle ibadet etmiş. Bir rivayette kırk yıl. Şeytan onu taciz etmiş. Bu nedenle bir kadına musallat olmuş ve kadını delirtmiş. Deliren kadının erkek kardeşleri varmış. Şeytan kadının kardeşlerine falan rahibe gidin ancak o sizin bacınızı tedavi eder demiş. Kardeşleri de kadını alıp rahibe götürmüşler. Rahip onu yanına alıp tedavi etmeye başlamış. Kadın onun yanında bulunduğu süre içinde girenlerden bir gün rahip kadına bakmış, hoşuna gitmiş. Kadınla cinsel ilişkide bulunmuş, sonra hamile kalan kadını öldürmüş. Öte yandan şeytan öldürülen bu kadının kardeşlerinin yanına gidip durumu haber vermiş. Ayrıca rahibe de gidip Ben senin arkadaşınım. Seni yoldan çıkarmak istemiştim ama yapamadım. Fakat bu kadını senin yanına gönderten benim. Ve başına bu işin gelmesine sebep olan da benim. Bana itaat et ki seni içine düşürdüğüm bu beladan kurtarayım. Bunun için bana secde et dedi. Rahip onu secde edince şeytan ben senden uzağım. Bu dünyada da böyle, ahirette de öyle. Ben senden uzağım diyecek. Doğrusu ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım dedi. İşte Cenab-ı Allah'ın kavli de bunu gösteriyor. Evet ve maalesef şeytan o manada yarı yolda bırakır. Ve on yedinci ayet-i kerimede münafıklar ile Nadir oğullarının sonları ve akıbetleri düşmüş oldukları bela ve hal. Evet, ayet-i kerimenin gramer tahliline bakacak olursak on yedide yekulûne cümlesi ellezineden haldir. Min ehli car ve mecrur olmuş olup keferudaki vav'dan hal olmak üzere ona mütealliktir. Leyin uhruştum ifadesi mekbulü kavldir. Ebeden zarfı zaman olmuş olup netba'uya mütealliktir. Yine lelen surannekum cümlesi kasemin cevabıdır. Kable in, bu inden önce mukadder lam. Vallahu yeşhedü innem lekâzibun cümlesi ise bu da kasem manasını tazammun eden yeşhedü tazammunu üzerine kasemin cevabı olmuş olmaktadır. Hemze kesre kılınmıştır. İnne niye? Ve lamın haberinde bulunmuş olmasından dolayı. on ikide la yehrucune cümlesi kasemin cevabıdır. Böylece kasemden kasemin cevabında cevabına delalet eden mahsuf bir şartında cevabıdır. Leyvellünne ifadesi fiil-i muzari aynı zamanda gelecek, gelecek örneklerde olduğu üzere mahsuf olan nunun subutu ile merfudur. Vav mahsuf olmaktadır. İltikai sakineyinden iki sakin nunun bir araya gelmiş olmasından dolayı ve faildir. Edbar mef'ulün bihtir. La yansurune ifadesi ise bu da leyvellünne cümlesine matuf olmuş olmaktadır. La yunsarune cümlesi şuradaki. on üç. Lam iptida içindir. Rehben temyizdir. Fi sudurim car ve mecrur olmuş olup rehbenin sıfatına müteallıktır. Minallah car ve mecrur olmuş olup eşeddeye müteallıktır. Mastarı müevvel ve mecrur olmuş olup habere müteallıktır. La yefkahune kavminin de sıfatıdır. La yukatilunekum müstenife istinaf iptidaiye cümlesidir. Cemiyen ifadesi yukatilune failinden haldir. İlla hasır edatıdır. Fi kura car ve mecrur olmuş olup fiile müteallıktır. Min verai aynı şekilde fi Kur'an'daki car üzerine carra matuftur. Fi Kur'an bu da aynı şekilde onun taalluk etmiş olduğu şeye taalluk etmektedir. Be'sum şedid ifadesi müstenife istinaftır. Tahsebuhum da onun gibidir. Ve kulubuhum şedda ifadesi ise tahsebuhum'daki hadan haliyedir. on beşteki mesele bu da aynı şekilde mahsuf müptedanın mahsuf haberine müteallıktır. Meselüm kemesel takdirindedir. Kariben zarfı zaman olmuş olup zakıya müteallıktır. Ve lehum azap cümlesi ise zakı cümlesine matuf olmuş olmaktadır.
Kemeseli i'raptır, aynen geçmiş olan ayetteki i'rabı gibi. İz ise zarf olmuş olup aynı şekilde habere, haberin taalluk etmiş olduğu şeye o da istikrar anlamıyla taalluk etmektedir. Cümle şart cümlesi olmuş olup kâle cümlesine matuftur. Minke car ve mecrur olmuş olup beri'ine mütealliktir. İnni ehâfu ifadesi ise kavil durumunda müstenifedir. on yedi fekâne cümlesi müstenife istinaf cümlesidir. Mastarı müevvel ve kânenin ismidir. Halidine ifadesi ise mahsuf haberdeki müstetir olmuş olan zamirden haldir. Ve zalike ceza ifadesi ise müstenife olmuş olmaktadır. Ayrıyeten kıssadan da bir hissemiz var. Allah kendisine rahmet etmiş olsun. Osman Yüksel Serdengeçti. Kahraman bir insandı. Bediüzzaman bir oğlum olsaydı adını Osman Yüksel Serdengeçti koyardım. Onun hakikaten birçok kıssaları var. Onun üzerine yazılmış eserler de var. Ben genel olarak size bilgi vereceğim ve bununla beraber bir iki noktaya da değineceğim. Vefat yıl dönümü münasebeti ile. Milletvekili olmuştur, meclise girer. İlk defa döner kapı yapılmıştır ve bir türlü de başaramaz dönmeyi, dönerli kapıdan geçmeyi, meclisin de dönekli kapısından başlıyordur der. Ve kendisi hakimin karşısına çıkartılır. Hakim kendisine sorar, sen der Allah demişsin. Öyle mi der? Allah Allah, öyle mi ya der. O şekilde cevap verir. Evet ve kendisi ne sorarlar. İki İsmet'ten çok çektim der. Biri hürriyetimi kesti, diğeri zürriyetimi kesti. Biri İsmet İnönü, diğer karısının adı da o da İsmet'miş. Necip Fazıl, Osman Yüksel ve Nazım Hikmet aynı koğuştadır. Necip yani birbirine zıt. Özellikle Nazım Hikmet, diğer taraftan Osman Yüksel ve Necip Fazıl. Biri ateist, diğeri İslam'ı savunan insanlar. Necip Fazıl dertlidir. Bir oraya, bir buraya volta atar. Sigara üstüne sigara yakar. Serdengeçti gayet neşelidir. Nazım ise her rast geldiğine komünizmi anlatır. Durur. Bir gün yine Nazım karşısındakine komünizmi anlatırken Serdengeçti yanına yaklaşıp der ki, Nazım bu komünizm nedir? Nazım kendinden gayet emin bir şekilde elini sol cebime at der. Serdengeçti hemen atar. Nazım der ki ne buldun? İki tane yirmi beş kuruş der. Serdengeçti. Nazım birini al der. Serdengeçti alır. Nazım gururla işte komünizm bu cevabını verir. Bir gün Nazım'a elli lira gelir. Serdengeçti sormadan hemen elini Nazım'ın cebine atar ve yarısını almak ister. Nazım hemen müdahale eder. Hop hop ne oluyor der. Serdengeçti üstad yarısı benim değil miydi deyince Nazım o kadar da uzun boylu değil karşılığını verince Serdengeçti taşı gediğine koyar. İşte komünizm dedikleri yirmi beş kuruşluk bir şeymiş. Aynen öyle.
yirmi beş kuruşluk gerçekten de bir şeymiş ki hakikaten de öyle olur. Ruhu şad olsun. Allah alemi bis sevap, en doğruyu bilen Allah'tır. Azim olan Allah doğruyu söylemiştir. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.